Onyedi Wellness'ten Manavgat'ta ilk büyük buluşma. Elif Mede aileye katıldı. Türkiye'nin ilk yerli ve milli network kuruluşu Onyedi Wellness, Manavgat'ta emekli hemşire Elif Mede'yi aile bünyesine dahil etti. Şirket, Manavgat'ta ilk buluşmasını Mede'nin organize ettiği etkinlikle gerçekleştirdi. Antalya'nın Manavgat ilçesinde Onyedi Wellness tarafından düzenlenen 1. Tanıtım ve Bilgilendirme Toplantısı yoğun ilgiyle gerçekleştirildi. Toplantıda şirketin vizyonu, ürün gamı ve uluslararası üretim altyapısı detaylı şekilde katılımcılara aktarıldı. Etkinlikte söz alan 17 Wellness'ın kurucu ortağı ve CEO'su Serkan Beyaz, şirketin doğrudan satış sektöründe yenilikçi ve güçlü bir yapıyla yol aldığını vurguladı. Beyaz, Malezya, Güney Kore, Çin ve Türkiye'de bulunan üretim hatlarıyla küresel bir tedarik ağı oluşturduklarını belirterek şirketin büyüme stratejileri hakkında kapsamlı bilgiler verdi. Etkinlikte söz alan Elif Mede, konuşmasında bu yeni oluşumun bir parçası olmaktan duyduğu memnuniyeti dile getirirken, Manavgat'ta 17 Wellness temsilcilerinin hızla çoğalacağına inandığını ifade etti. Etkinlik bitiminde Serkan Beyaz, Gezgin Adam mikrofonlarına bir açıklamada bulundu.
Herkese merhaba. Bugün Onyedi Wellness şirketimizin Manavgat'taki ilk toplantısındayız ve ilk toplantıda Manavgat şehir temsilcimiz Elif Hanım'la beraberiz. Onyedi Wellness şirketimizi şu ana kadar 47 ile ulaştırdık. Türkiye'de 81 ilin 47'sine ulaştı ve bugün de Manavgat'ta sizlerle birlikteyiz. Onyedi Wellness şirketi doğrudan satış sektöründe yaklaşık 15 yıllık tecrübenin sonunda açılmış Konya merkezli ABK Holding bünyesinde açılan bir doğrudan satış şirketi. Doğrudan satış şirketi dememiz şu: ürünü direkt üreticiden tüketiciye ulaştıran bir sistem ve aynı zamanda ek gelir imkanı da oluşturan bir sistem olduğu için e-ticaretle hem insanların sağlıklı ürünlere, sağlıklı yaşam ürünlerine, wellness ürünlerine ulaşmasını sağlıyoruz. Aynı zamanda bu insanların ek gelir de elde etmesini sağladığımız doğrudan satış sistemine diyoruz. 17 Wellness'ta geçen yıl, yani 2024 yılında start vermiş, 2025 yılında da aktif olarak distribütörlerine çalışmaya başlamış güçlü, kurumsal, altyapısı sağlam, Malezya, Güney Kore, Çin ve Türkiye'de üretim alanları olan çok sağlam bir operasyon. 17 Wellness'ta özellikle Manavgat özelinde sizleri de ailemizde görmek istiyoruz. Birlikte çalışabileceğimizi düşünüyoruz. Sağlıklı yaşam ürünlerimiz var, vitamin ürünlerimiz var. Sağlığınıza katkı sunabilecek, çevrenizdeki insanların sağlığına katkı sunabileceğiniz ürün gamlarımızda sizleri ailemize bekliyoruz. Aslında şöyle diyebiliriz, dünya standardında şirketlerle aynı kalitede ürün üretimi için ilk defa Türkiye'de daha önce yapılmamış biçimde yerli milli bir şirket Malezya'ya yatırım yaptı ve reishi mantarı konusunda uzman çalışmalar gerçekleştirdi. Ülkemizde tabii ki Tarım ve Hayvancılık Bakanlığı'nın onayıyla insanlara sunduğumuz ürünler var. Öncelikli olarak ilk gelecek ürünlerimiz kahve.
Klasik, moka, latte ve sıcak çikolata olarak bu ürünleri insanlara sunuyor olacağız. Aynı zamanda yine Güney Kore'den transdermal terapötik sistem, ginseng ağrı bantlarımız var ve bu da pek çok rahatsızlığa iyi gelen, yüzlerce binlerce sonuç aldığımız bir ürün gamımız var. Aynı zamanda yine yerli milli üretim olan tip 1, tip 2, tip 3 kolajen ürünümüz var. Bu da yine kolajen isteyen, kolajen sağlığına kavuşmasında fayda sağlayan insanların tüketebileceği toz saşe formunda ürünümüz var. Bu ay çıkmasını planladığımız ay sonu plan dahilinde insanlara ulaştıracağımız kişisel bakım ürün grubumuz var. Diş macunu, rolon, güneş kremi, şampuan ve yüz temizleme köpüğü gibi. Yani kapsayıcı bir wellness kültürü oluşturmak istiyoruz insanlara. Hem dünya standardında ürünleri dünyanın en iyi noktasında nerede üretiliyorsa oradan yatırım yaparak tedarik ediyoruz ve bunu yapan ilk Türk şirketi olmanın gururunu yaşıyoruz. Hem de ülkemizde üretebileceğimiz yüksek kalite ürünlerle insanların bütün hayatı boyunca tüm gününde kullanabileceği ürünleri ulaşmasını sağlıyoruz. Manavgatlılar da bu anlamda ailemize bekliyoruz. Son olarak söylemek istediğim Manavgatlılara seslenmek istiyorum burada. Onyedi Wellness ailemize katılırsanız hem sağlıklı yaşarsınız hem de girişimci olarak hayatınızda finansal özgürlüğe yol açmış olursunuz. Manavgat'ta ilk temsilciliğimizi alan Elif Hanım da bizim ilk toplantımızı organize etti. Onun misafiri olarak bugün Manavgat'ta sizlerle birlikteyiz arkadaşlar. Toplantılarını biz Manavgat'ta yapmaya devam edeceğiz. Elif Hanım önderliğinde yapacağız.
Merhabalar, Elif Mede ismim. Emekli hemşireyim. 3 aydır Onyedi Wellness'la çalışıyorum. Manavgat ilçesinin lideriyim. Onyedi Wellness ürünleriyle tanışmak için benimle irtibata geçebilirsiniz.
Elif Hanım'la irtibata geçebilirsiniz ve ailemize katılabilirsiniz. Teşekkür ediyorum ben.